Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Açıl Susam Açıl Başarım Görevi nasıl tamamlanır bundan bahsetmek istiyorum. Açıl Susam Açıl Başarım Görevini tamamladığınızda 115 başarım puanı kazanıyorsunuz toplamda. Açıl Susam Açıl 1, 10 başarım puanı, 2, 15, 3, 20, 4, 30 ve 5 de 40 başarım puanı veriyor. Ben son aşamadayım. Son aşamayı da tamamladığımda 40 başarım puanı ve 2 adet premium sandık kuponu eski kazanacağım. Şimdi görevi nasıl tamamlayabiliriz bundan bahsetmek istiyorum. 100 defa elit dışı görevlerden 825 puan topla diyor. Eski sürümde gereksinim belirli sayıda Royal Pass elit sandık açmak ya da maç süresi sınırına ulaşmaktı diyor. Şimdi Royal Pass yazan kısma geçiyoruz. Ben 3. haftadan sizlere örnek göstereceğim. Bu gösterdiğim yöntem bütün haftalar için geçerli. Şimdi bu elit yazan görevler açıl susam açıl başarım görevinde sayılmıyor. Şimdi her hafta özel dakika görevleri var. 6 çarpı 75 450 Royal Pass puanı ediyor. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 adet de 75 Royal Pass puanlık görev var. 8 çarpı 75 600 Royal Pass puan ediyor. Sonrasında bir adet de 150 puanlık bir Royal Pass görevi var. Elit olmayan bütün görevleri tamamlarsanız 1200 Royal Pass puanı ediyor. Yani bir haftada tüm görevleri tamamlayarak rahatlıkla görevi tamamlayabiliyorsunuz. Şimdi görev aktivite puanı iade etkinleştiriyor diye bir kısım var bende. Gördüğünüz üzere bu hafta 805 Royal Pass puanı kazanmışım. Şu an bende 3 Royal Pass görev kartı var. Bir görevi Royal Pass kartı vererek geçeceğim ve görevdeki ilerlememi sizlere göstereceğim. Bir tane görevi geçeyim. Uzi ile 100 düşman öldür. Tamam diyorum. Şu an 75 puanım oldu. Bakın burada 880 olarak gözüktü. Şimdi başarım görevi kısmına hemen geçiş yapıyoruz. Gördüğünüz üzere 65'te 66 olarak ilerledi. Yani haftalık görevleri yapacaksınız. Elit görevler sayılmıyor başarım görevinde. Zaten rahatlıkla tamamlıyorsunuz. Bir haftada 1400 Royal Pass puanı kazanabiliyorsunuz. Elit görevleri saymıyor oyun. Onun için 200 düşüyoruz. 1200 Royal Pass puanı kazanabiliyorsunuz. Haftalık dakika görevleri var. 6 çarpı 75 450. 8 tane de 75 Royal Pass puanı veren görevler var. 8 çarpı 75 600. Bir tane de 150 Royal Pass puanlık görev var. Totalde 1200 Royal Pass puanı var. Buradan görevleri tamamlayarak bu görevde ilerleme sağlayıp başarım görevinizi tamamlayabilirsiniz. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Aklınıza takılan şeyleri yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz videolar varsa görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Seviliyorsunuz.